Hastamızın yüzüne baktığımda gayet iyi. Fakat yüzünde şu tarafta bir boşluk var ve bu da yüzün öne gelmesine neden oluyor. Şu tarafta bir boşluk görüyorum. Bioexpander'la ben buradan bir miktar uygulama yaparak bunun biraz daha geriye doğru gelmesini amaçlayacağım. Ayrıca marionet dediğimiz ağız köşelerinin aşağı doğru kaymasına neden olan bu kıvrımları da bioexpander'la tedavi edeceğim. Onun için de marionet tedavisi için bu noktadan girmeyi planlıyorum. Bir de başınızı şöyle tutabilirsek hastamızın şu noktadan giriş yaparak buradaki orta yüzdeki çöküklüğü de yine bioexpander'la tam olarak şu noktaya uygulama yaparak bir miktar buradan lifting yapmayı amaçlıyorum. Hastamızın elmacık kemiği dediğimiz zigoma hattı oldukça belirgin. Buraya daha fazla dolgu koymak istemiyorum. Fakat orta yüze şu şekilde işaretlediğim alana, yağ dokusuna kanülle bir miktar uygulama yaparak buranın da daha kalkmış, daha dolgun hale gelmesini hedefleyeceğim. Ve bunun için de 3 flakon bioexpander kullanmayı planlıyorum. Bioexpander'ı hem kanülle hem de çok ince iğne uçlarıyla kullanabiliyoruz. İğne uçlarını özellikle cilt gençleştirme için kullandığımızda tercih ediyorum. Özellikle dudak üzeri gibi, göz kenarı gibi çok ince çizgilerin tedavisinde ya da cilt kalitesini arttırmayı hedeflediğimde ince iğne uçlarını 30 ya da 32 gauge gibi iğne uçlarını tercih edebilirim. Fakat bugün bu çizdiğim bölgelere yapacağım uygulamalarda daha az travmatik olduğu için kanülü tercih ettim. Kanülle uygulama yapmadan önce ben giriş noktalarımı lokal anestezikle uyuşturmayı tercih ediyorum. Daha az travmatik olması için. Şu anda lokal uyguluyorum. 25 gajlık bir kanül kullanıyorum. 5 mm ve 25 gaj. Çok derine değil, şu şekilde subkutan dokuya yavaş yavaş dolgumuzu koyacağım. Hastamızın yüzünün yan kısımdaki boşluğunu 0,5 cc ürün kullanarak doldurdum. Arzu edersek 1 cc de kullanabiliriz. Fakat bu kullandığımız ürün miktarını arttıracak. Ben paylaştırarak kullanmayı tercih ettim. Birkaç ay sonra gerekirse tekrar bir ml'i paylaştırarak kullanmayı seçebiliriz. Şimdi marionet dediğimiz ağız köşesine, başınız böyle dursun, dolgumu uygulayacağım.
İşlem sonrası hani hastamızın özellikle şu bölgesine ben 0,5 cc bioexpander uyguladım ve iki tarafa baktığımızda özellikle orta yüzde burada dolgunluğu görüyoruz. Şöyle çevireyim. Bu taraftaki belirgin bir çukurluk vardı. O da burada hafifledi. Tabii uygulamayı yaptıktan sonra sonucu görmemiz için en azından 3 hafta ya da 4 hafta süre geçmesini istiyoruz. Dolgu su tutarak orada vücudumuzla bütünleşiyor. Hyaluronik asitin en büyük özelliği su tutup biraz daha genişliyor ve yüzümüzle entegre hale geliyor. Hastamızı bir 4 hafta sonra tekrar görüp değerlendirmekte fayda var.